Merhaba sevgili güzel gönül dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben. Sevgili güzel gönül dostlarım, Yüce Rabbimin rahmeti ve merhameti üzerinize olsun. Şimdiden sizlere hayırlı, bereketli, huzurlu bir hafta diliyorum. Sevgili güzel gönül dostlarım, niyet ettim ben Allah rızası için kanalımda benimle beraber olan ve kanalıma yeni katılan tüm güzel üyelerimize kurşun dökmeye. Sevgili güzel gönül dostlarım, ben kurşunu bana öğretildiği şekilde döküyorum ve burada Allah rızası için döküyorum. Burada derdimizde, sıkıntımızda, hanemizde, üzerimizde nazar, büyü, elem ve keder her ne var ise İnşallah döktüğüm kurşun ile tez vakitte şifalanmayı nasip etsin. Üzerimizdeki musallattan, üzerimizdeki bağlılıktan, üzerimizdeki gözlerden Rabbim bizleri korusun. Çocuğu olmayanlara hayırlı evlatlar, çocuğu olanların da bahtları ve nasipleri güzel olsun. İnşallah Yüce Rabbim sevdiklerinize kavuştursun. Negatif enerjilerden arınmaya, ayak tırnağımızdan saçımızın teline kadar şifalanmaya niyet ediyorum. Anadolu kültüründe de kurşun dökme vardır arkadaşlar. Ben de el aldım ve sonuçta kimlere döktüysem de hepsinden hayır dualar aldım. Sizlere de şifalar olsun inşallah. Her zaman niyet çok önemlidir. Ben niyet ediyorum sevgili güzel gönül dostlarım, kolektifin en yüksek hayrına olsun. Ve bilirsiniz ki Anadolu'da şöyle de bir söz vardır Anadolu kültüründe. Elem terefiş, kem gözler şiş diyoruz ve üzerimizden o kötü gözler, nefesler dağılsın inşallah diyorum. Evet, sizler de niyet edin. Baş ağrısı, sinir, stres, gerginlik, bir anda üşüme, bir anda terleme gibi bir anda böyle ağlamaklı olabilirsiniz. Midenize bulantı gelebilir. Hemen o esnada ne yapıyoruz sevgili dostlar? Bir bardak suya bir yemek kaşığı sirke ve nazar ayetlerini okuyorsunuz. Ve sonra o suyu çoğaltarak sevdiklerinizle, ailenizle içebilir. Şifa Rabbimden, gökyüzüne bakıp salavatı tefrici okuyabilirsiniz ayrıyetten. Şöyle bir kurşunum eridi. Ben hemen şöyle bir de ada yaprağını şöyle bir yakayım. Ada çayı çok şifalı, güzeldir. Mis gibi kokuyor. Şöyle. Ben abdestimi aldım. Güzelce suya da okumalarımı yaptım ve o kadar güzel ki kokusu arkadaşlar. Sizler de yapabilirsiniz evinizde, tütsüleyebilirsiniz. Defne yaprağı, ada yaprağı çok güzel oluyor. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Şifa Rabbimden, bizler elçiyiz.
Mübarek ellerin hürmetine Yüce Rabbim sizleri selamete çıkartsın. Buyurun sevgili güzel gönül dostlarım. Şöyle bir göstermek istiyorum. Bakın. Görüyor musunuz? Normalde her zaman diyorum aynen böyle parlak plak şeklinde olması gerekiyor. Ama bugünkü kurşunumuz öyle bir sarardı ki kum kum oldu, tane tane, görüyor musunuz? Şimdi ben burada gördüklerimi, hissettiklerimi yorumlayacağım. Evet sevgili arkadaşlar, o kadar yorgunsun ki, o kadar dardasın, o kadar huzursuzsun ki bereketsizlik, çaresizlik görüyorum. Kimse sesini duymamış, kafan o kadar karışık ki, o kadar tıkanmış, o kadar yorulmuşsun ve şöyle gösteriyorum, göstererek de anlatmaya devam edeceğim. Ve ben burada her zaman hisleriyle yorum yapan bir insanım ve gördüğüm kadarla 12 vadedir sıkıntı, 12 gün, 12 hafta, 2012 gün, yani 2012'de olabilir bu. İnişler çıkışlar yaşamışsın ve çok fazla sınanmışsın. Modun, enerjin şu an düşük. Zihnin çok uyuşuyor sevgili arkadaşım. Seni sarsan bir olay olmuş ve o olayın etkisinde olduğunu da hissediyorum. Çok fazla takıldığın noktalar var. Bu takıldığın noktalardan, bu zihninin uyuşukluğu, bunların tabii ki sebeplerini söyleyeceğim. Çünkü hanenin içerisinde şu an size de bir mide bulantısı geldi mi? Hanenin içerisinde böyle bir küçük oda var. Bu odayı ya çocuk odası kullanıyorsunuz ya da normal hiç eşya koymak için mi kullanıyorsunuz bilemiyorum ama bu odanın içerisinde bakın böyle küçük bir yer olduğunu görüyorum suda. Orada bir çocuğunuz yatıyorsa çok ağlıyor, korkuyor, korkarak uyanıyor. Eğer orada yatan sizseniz aynı şekil. Ama şöyle bir durum var. Evinizde acı sözler, evinizde kavgalar, birbirlerinize karşı asi olma, anne baba, evlat veya da burada kardeşler, aile bireyleri birbirlerine karşı asi olduklarını görüyorum. Bir türlü ağız tadıyla toplu halde oturup yemek yiyemediğinizi, sohbet ve muhabbet edemediğinizi, konuşamadığınızı suda görüyorum. Çok güzellikler yaşamak, tam onu yaşarken bir anda her şeyin terse döndüğünü de görüyorum. Ve şöyle düşünün, bundan yaklaşık ya 12 gün ya 2012 gibi ya da 12 vadelerde böyle bir tartışma olmuş bir salon ya da hanenizin bir kısmında, yani nerede oturuyorsanız. Şimdi orada tartışma olduğu için arkadaşlar şeytan ampulü böyle asılı kalmış. Dıngıl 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 ampulde asılı. O evde Kur'an okunmadığı sürece, o evde devamlı, ama bakın Kur'an okunursa mesela Yasin-i Şerif, siz bir deneyin.
Ve şimdi de gözlemleyin. Bu kavganın üstünden zaman geçmiş. Yine aynı şekilde oturuyorsunuz. Tartışma var, laflar var, sözler var. Bir anda birbirinizi soğuk, itici görüyorsunuz. Bir anda bir vesvese geliyor, hemen birbiriniz, ortalık karışıyor. Ama o şeytan halen lambada asılı bir şekilde duruyor. Hani biz diyoruz ya, aa, bu üç harfler nasıl bir şey, şeytanlar. Bir de ayrıyeten iki ayaklı şeytanlar da var. <laughs> Gülmeyin ama gerçekten var. Onlar da sizin hanenizin, o bahsettiğim odanın kısmına kum, bakın görüyor musunuz? Bakın kum resmen sararmış. Kum dökmüşler. Ve bu ölü toprağı diyorum ben. Çünkü ölü gibisiniz, ruh gibisiniz. Uyumak istiyorsunuz, başın ağrıyor, bereketin yok, parasal yönünde şansın yok. Elini neye atsan kuruyor. Ciddi adımlar olsun hayatında, ciddi gelişmeler olsun istiyorsun. Ama her şey bir anda sonlanıyor. Ve tutmuş olduğun niyete de baktığım zaman ayrıyetten kısmetinle ilgili bir hayırlı kapın var. Ve bu kapın inşallah hayırlı ve uğurlu sana güzel bir şansı da getirecek. Eğer sevdiğin biri var ise bu kapı büyük ihtimal oraya dayanıyor ve sana karşı dürüst olup olmadığını da merak ediyorsun. Bir müddet aranız iyiyken mesela gerçekten çok güzelmiş aranız. Mesela seni görmeden, sesini duymadan, seninle konuşmadan günü güzel gitmeyen kişi şimdi bakıyorum şu son zamanlar aranızda bir kara kedinin olduğunu görüyorum. Çünkü son zamanlar aranızın terse döndüğünü görüyorum. Daha önce seni görmeden duramayan, uyuyamayan, sevdiğin şu dönem sana soğuk ve şu dönem seninle zıt enerjilerde olduğunu görüyorum. Ve aranızı açmış olduklarını, üçüncü şahıs kimdir? Annedir, abladır, kardeştir, eltidir, yengedir ya da arkadaşıdır, eski eşidir ama burada bir aranız açılmış. Aslında bu kişiyle yıldızlarınız bir. Şimdi bu metallerin olması, ağırlıkları çekmesi, paranın da bereketli olması içindir. Soran arkadaşlarım, aranız açılmış, yıldızlarınız bir, çok uyumlu ama evliliğe niyet etmişsiniz. Bu kişi tam evlilikte güzel şeyler gelecek düşünürken bir anda sana bahane uydurmuş. Sorumluluk almak gibi, yapamam gibi bir anda terse dönmüş. Aslında bazı şeyler aklınızdaki o sevdiğiniz kişiye ağır geldiğini hissediyorum. İlerisinde değişir mi durum? Zaman tabii ki gösterecek. Zaman bizler için en güzel ilaç. Çünkü burada kadersel bir olduğunuzu ve enerji olarak gerçekten tensel olarak birbirinize çok uyumlu olduğunuzu ben hissediyorum su bakımınızda. Eğer ki bu durumu eşinizle yaşadıysanız ve şu an halen daha bu durum devam ediyorsa eşinizle evlenme zamanda hani o dönemlerde onaylanmadığınızı, karşı çıkanlar olduğunu ve karşı çıkanlara rağmen Evlenmiş olduğunuzu görüyorum. Ama burada sosyal, kültürellik, belki uzak mesafe bilemiyorum. Birçok karışanlarınız da olmuş. Ama siz her şeye, herkese rağmen aynı çatıda inşallah yuvanızı kurmuş ve güzel de giderken terse dönmüşsünüz. Ama son zamanlarda huzursuzluklar olmaya başlamış. Neden? Bu bahsettiğim ölü topraktan. Ve son zamanlarda huzursuzluk olmaya başlamış. Tatlı sözü bile yanlış anlaşılıyor. Sırtını böyle resmen ona dayamışlar. Bak sırtını resmen ona dayamışlar, biliyor musun? Herkes ona sırtından geçiniyor. Ama senin tatlı sözün bile ona batıyor. Sizi görmüyor. Bazen görmek istiyor ama göremiyor. Aslında sen tatlı sözlü, iyimser, merhametli de bir insansın. Ve ayrıyeten ben bu evin içerisinde, şimdi ben kolektife kurşun döktüm. Hepinize uymayabilir. Ama burada ikinci yansıyan sevgili arkadaşlar, bu kıyafetlerinize bir bakın. Ayakkabılarınıza bir bakın. Çünkü ya kayboldu ya ayakkabınızda bir yağ gibi bir şey mi denk geldi? Eşiniz çünkü ayağı eve gelemiyor. Gelse de gidiyor. Resminize bir bakın. Resminizde yapılmış bir enerji var. Ve senin yüzünü görmek bile istemiyor. Şu an öyle bir durumdasınız ki kimlerin yaptığını az çok zaten sizler de biliyorsunuz. Bu konu ilahi adaletten gelen mucize ile çözülecek. Ve çözülürse ne olur? Hani burada dualar edersek, çözülürsek ne olur? İnan çok hayırlı güzel gelişmeler olacak. Ama düğüm düğüm siz çözdürdükçe yapılıyor, tazelendiğini de görüyorum. Ve burada gerçekten çok ciddi bir sıkıntılar yaşanmış. Hanenin içerisinde değerli bir eşyanız, değerli bir paranız ya da cüzdanınız, bilemiyorum, bir şeylerin kaybolduğunu görüyorum. Bir kayıp yaşanmış olduğunu görüyorum. Ve burada 10 vade çıkmış, 10 vade öncesi olmuş olabilir. Ama bu 10 vade öncesi hanenin içerisinde bir kalabalıkta böyle iki kişi gelmiş. Biri esmer, biri kumral tenlerde, biri erkek, biri bayan olduğunu görüyorum. Ve bunların yerini bilen bir kişinin burada bu durumu maalesef üzülerek söylüyorum ki ben böyle hissettim. O değerli eşyanız bu sebepten kaybolmuş arkadaşlar. Yani bir şeyler çok gerçekten hızlı bir şekilde değişmiş bu hanenin içerisinde ama değerli bir şeyleriniz kaybolmuş. Bu hafta aile desteği üzerinizde hissediyorum. Bir türlü ağız tadıyla hani böyle bir türlü kendini, enerjini iyi hissetmediğin o dönemleri bitiriyorsun. Bu hafta aile desteği alıyorsun ve bu hafta inşallah ailenle yaşadığın bir konu, bir fikir ayrılığı, bir zıtlık, bu ailenle aranızda geçen durum her neyse, belki de ayrı yaşıyorsunuzdur, belki de evin içerisindesinizdir, birbirinizden uzaksınızdır.
Ama ailenin içerisinde sizin önünüzü kesen bir kişi var ve bu kişiden kaynaklı zıtlıklar yaşanmış, bir desteğe ihtiyacın var. O destek gelirse zaten burada planlarını devreye sokacaksın ve ailenden bu hafta sana bu destek geliyor sevgili arkadaşım. Ve yakın çevrenden birine incilmiş ve birine kırılmışsın. Belki bu aynı evin içerisinde de olabilir ama gerçekten kırılmışsın. Üzerinde ağır konuşmalar yapmış, üzerine haksızlık da yapılmış olduğunu görüyorum. Ve bu kişi gerçekten ben hissediyorum, bu kişi yaptıklarından yanıldığını anlayaraktan senden bir özür dileyecek sevgili arkadaşım. Bu hafta çevrene dikkat et. Kıskançlık enerjileri hissettim. İş yeri çevren, aile çevren, akraba çevrelerine dikkat et. H ve M ve özellikle L harfinden bir kişinin kıskançlık enerjisi üzerinde mevcut ve bir başarı bekliyorsun, bir hayırlı gelişme bekliyorsun. Bu başarını elde edeceksin. Bolluk ve bereket getirecek bir başarı görüyorum önünde. 23, 28 ve özellikle burada 4 rakamları yansımış ve sen bu başarıyı elde ederken de çevrendeki kıskanç ve çevrende gözü götürmeyen, gönlü götürmeyen insanların enerjisi biraz seni kitleyecek ve alttan alta laf sokacaklar. İğneleyici bir konuşma yaşanabilir. Lütfen onların seviyesine düşme. Seni etkilemeyecek çünkü gerçekten bu insana sırtını da döneceksin. Çünkü hasetlik var, fesatlık var ve ben bunu böyle hissettim. Bu hafta şansın yüksek, hayırlı görüşmelerim var ve hayırlı bir belgeye imzalar var. Aslında şans senden yana. Sevgili güzel gönül dostum, sen dost olarak, arkadaş olarak, eş olarak da çok iyi bir insansın. Gerçekten çok vefalı birisin ve biri sana vefasızlık yapmış ve burada iyiliğini suistimal etmiş. Biraz bu konuyla ilgili kırılmışsın ama yine diyorum 3 kişiden ayrı sana zeytin dalı geliyor. Yani eller uzanıyor ve nasibin var. Hane içerisinde güzel bir nasip var. İyi değerlendir ve ağlayarak kaybettiğin bir şeyi gülerek kazanacağın bir dönem seni bekliyor. Artık seni kimse düşüremez. Çünkü neden? Sen ağlayarak güçlendin sevgili arkadaşım ve artık güçlülük, burada zaferlik, her şey senden yana olacak. Sadece çok dalgın ve duran bir enerjidesin. Biraz silkelen lütfen ve kendi kendini kapatıp kendi kendini açma. 25 rakamı yansımış. O gün senin için bir dönüm noktası olacak. Çünkü uğraştığın bir işin çözülecek ve başkalarına da faydan dokunacak ve bir yolun var. Gidip gitmeme arasında biraz kararsız kalmışsın ama bu yola gidiyorsun sevgili arkadaşım. Bu yolda gitmen de gerekiyor çünkü bu yol senin için çok iyi bir yol ve sana da çok iyi gelecek.
Evet, sevdiklerin tarafından biraz sıkıntılar var. Sevdiklerin, değer verdiklerin, hani sırtından vuranlar sana zeytin dalı uzatacak ama bence biraz mesafe iyidir. Ne haddini aşan olur ne de kalbini kıran, değil mi? Ama sana karşı yine diyorum birilerini dolduracaklar. Sen içsel olarak zaten yorgun bir insansın ve çok kişilerde sebep olmuş. Artık o fırtınalar sonrası böyle sessiz, sakin bir dönem seni bekliyor sevgili arkadaşım. Adaletle ilgili bir durumun var ve bu adaletle ilgili bu durumun da inşallah senin tarafından istediğin şekilde tecelli edecek bir planın var. Senin için çok önemli. Bu planın seni başarıya götürecek ve güç istiyorsun, parasal güç istiyorsun, manevi güç istiyorsun ama bir yandan da korkuların var. Aile içerisinde sarı saçlı, böyle beyaz tenlerde bir kişi, böyle ben öyle hissettim ama bu kişinin biraz sıkıntıları var. Gerçekten sıkıntısı var. Anlatamadı, paylaşamadı. Bir de bunları yaşarken üzerine bir de eleştiri almış. Üzerinde bir de böyle bir ağır bir yük var. Ama lütfen sakin ol. Çünkü o yükün hafifleyecek ve burada tamamen 11-21 rakamı çıkmış. Sen burada bir konuyla ilgili göz aydınlığı yaşayacaksın. Çünkü bir hayalin var sevgili arkadaşım. Bu hayalini de Allah'ın izniyle yerine getireceksin. Nasipler var, kısmetler var. Hayırlı bir gelişme var olduğunu görüyorum. Burada şöyle de bir şey var ama suya yansıyan. Bir mucize bekliyorsun. Çözülür mü çözülmez mi diyorsun. Olur mu olmaz mı diyorsun. Bir ikilemde kalmışsın. Ama lütfen bu konu her neyse çözülecek sevgili arkadaşım. Bu mucizeyi sen yaşayacaksın. Hastalık var hane içerisinde, bir ameliyat görüyorum. Biraz endişelisin, ameliyata gitsem mi gitmesem mi, hani olsam mı olmasam mı diye ama lütfen erteleme, çünkü sen sağlık olarak da hayatınla da ilgili olarak da birçok şeyleri ertelediğin için şu an bunu düşünüyorsun. Ama biraz endişelisin ama iyi şeyler seni bekliyor. İyi de geçecek inşallah. Bizlerin de duası sizlerin üzerinde olduğunu lütfen hisset sevgili fal sahibi. Daha önce bir para kaybı, daha önce elden verdiğin bir paran da olabilir. Bu ayın 31'ine kadar paralar geliyor inşallah. Niyet ve kısmetinle ilgili bir kapın var. Hayırlı uğurlu bir görüşmen var ve burada sevdiğin kişinin sana karşı dürüst olup olmadığını merak ediyorsun ve haklısın ama bir müddet bu sıkıntılar devam edecek ama sonradan toparlanacak. Çünkü burada terse dönmüş durumlar hayra dönecek sevgili arkadaşım. Bunu fark edeceksin ve inşallah böyle dost ve düşman çatlatırcasına hayırlısıyla o yuvanda, o çatının altında olacaksınız.
Ve gerçekten bunu çok yoğun suyun enerjisinde hissettim. Ama buradaki durumu şöyle göstereyim. Gerçekten ağır enerjiler var ve bakın zayıf bir erkek geliyor. Kumral tenlerde F harfi ve B, bir de Ü var bu erkek arkadaşımızda. Ayağa çıkmış, uzaktan da geliyor ve gelirken de nasibiyle, kısmetiyle geliyor. Burada 3 kişiyle ilgili, ailenizden kan bağınızla ilgili çok güzel bir haber alıyorsunuz. Bu bir kutlama haberi. Şaşıracaksınız. Aa, nasıl olur ya? Gerçekten mi? Vay, beklemiyordum gibi böyle şaşıracağınız, sevineceğiniz bu hafta hayırlı gelişmeler, hayırlı misafirler, hayırlı haberler, hayırlı telefonlar, hayırlı iletişimler, hayırlı hızlı yolculuklar başlıyor. Her şey gönlünüzce olsun. Sizlere şifalar olsun. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.